Haleluya.
<laughs> Well, this also hallelujah is a Christian thing, and this is also a Christian thing.
<laughs>
This means let there be light. It comes from Genesis when the earth was dark and there was no light. So God said, "Let there be light," and obviously that's what God did. I don't know.
Hepimiz imana geldik şimdi hoca.
Yeah. <laughs>
<laughs> Güzel. Güzel, güzel, güzel. Peki. Haleluya'nın peki anlamı var mı hoca?
Yes.
Yani hani let there be light mıdır?
No, that's another thing.
Ha. Peki.
So hallelujah basically means alhamdulillah.
Oha.
Yes, it basically means alhamdulillah is like when you Christians, when they go to worship, that's what they raise their hand and then they say all the great gratefulness is to God. That's basically what it is. So praise God. Yeah. Praise God.
Hoca söylediğin her şey var. Hristiyanlar, Yahudiler. Ay evet hoca.
Yeah.
Geldi o zaman.
<laughs> Yes.
Alalım hocam.
The word hallelujah comes from the Hebrew hallelujah, which means praise God. It is synonyms with the Muslims' praise, Alhamdulillah. Okay, it's Alhamdulillah.
Evet. Güzel.
To the extent that Arabic speaking Christians and Jews use Alhamdulillah in place of Hallelujah.
Ya o zaman hoca senin biraz önceki tahmin doğru oldu. Tebrik ediyorum seni.
Yeah. Yay. First one.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Haleluya kelimesi İbranice Haleluya kelimesinden geliyormuş.
Uh-huh. Mm-hmm.
Peki Haleluya diye mi okudun sen onu?
Yes. Hallelujah.
Haleluya. Tanrı'ya şükürler olsun demekmiş hocam.
Yes.
Evet.
Well, Jah, it's not Jah. It comes from Yahweh, which means that's how it's pronounced. It's Yahweh. So like it goes Yahweh. So yeah, however you <laughs> like it. <laughs>
Güzel. Müslümanca'da diyeceğim şimdi. Müslüman Arapça konuşan Müslümanların elhamdülillah ifadesiyle eş anlamlı.
Uh-huh.
Güzel. To the extent that. Yani bu esasında şöyle bir kadarıyla diye çevireceğim. Bunu çok güzel bir ifade bu.
Yeah.
Arapça konuşan Hristiyanlar ve Yahudiler Haleluya yerine elhamdülillah diyorlar diyor. Tamam.
Yeah.
Şimdi hocam ben burada şu comes from ifadesini bir kullanmak isterim özellikle.
Mm-hmm.
Come from bir yerden gelmek, türemek anlamıyla emerge from şeklinde kullanılabilir. Veya originate from kullanılabilir hocam.
Yes.
Yani den türemek anlamıyla işte arise de kullanılabilir burada hocam. Arise from ifadesi de bir yerden türemek anlamıyla kullanılabiliyor.
Oh, yeah, that's really good one.
Güzel. Synonymous çok güzel bir ifade. Yani biz synonymous ifadesini eş anlamlı diye kullanıyoruz. Ama hani kelime bazında eş anlamlı demekten ziyade yakın anlam diyoruz hocam.
Okay.
Peki sinonim kelimesi yerine de esasında herhalde şu identical çok da tatlı olur.
Yes, identical.
Identical, Identical, hani identity kartımız var.
Yes.
O bizim aynımız. Gösteriyorsun. Ben neysem o da o diyor.
Yes, that is correct. Uh-huh.
Ha. Yani o zaman identical da aynısı demek oluyor.
Yeah.
Yani ya oluyor oluyor.
No? Yeah.
Bence bir sıkıntı yok. Eyvallah.
Yeah, that is correct.
Eyvallah. Peki şimdi sen elhamdülillah yerine haleluya diyebiliyorsun.
Yeah. Yes.
Bunlar birbirinin yerine geçebiliyor.
Yep.
Hocam, change kelimesini yazdım. Değiştirmek. Changeable değiştirilebilir.
Yeah.
Interchangeable, ne kadar iğrenç yazdım ya. Şunu düzelteyim.
Okay. Yeah, now I got it.
Eyvallah. Interchangeable birbirinin yerine geçebilen anlamıyla kullanabiliyorum hocam.
Yes. Which means I can put that in there and put there in that.
Güzel.
Yes.
Güzel. Hocam, compatible diyeyim bir de. Bu da compatible da uyumlu anlamıyla falan kullanıyoruz. Bir şeyin yerine başka bir şey geçebilir anlamıyla.
Mhm.
Uyumlu anlamıyla kullanabilir. Bu arada in place of eşittir instead of'dur hocam.
Yeah, instead of.
Evet. Instead of. Bu kadar. Benden bu kadar hocam.
Yeah, well, that was a good one.
Eyvallah.
Nice information.
Elhamdülillah.
Hallelujah and alhamdulillah. <laughs> See you guys.